Hepinize hep bir Ormanda doksan dokuz gece birinci bölüm videosundan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Ormanda doksan dokuz gecede arkadaşlar ne yapıyoruz? kırk elmas biriktirip bu aşçıyı almaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen ben geçiyorum ve bakın şey kodunu göstereceğim size. Gelin be bulut. Arkadaşlar bunun modifiyeli e, modifiyeli versiyonu var. Yani istediğiniz sunucuya bedava katılabiliyorsunuz. Bir de size be Wall hop baba Perusu Happy Mod. Hana Happy Mod mu yükledin lan? Yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz biz arkadaşlar. Hemen sınıf kamçısı takıldı diyor. Şey atmaz diye düşünmüyorum artık. Fener atmaz diye düşünmüyorum sandıklardan. Keşke bunu alacağıma aşçı alsaydım ya. Boşu boşuna oynanmaz gitti. Bir odunla bir kömür kullanırsak diyor bir tane adam, ateş fullenir diyor. Tamam. Hop. Evet fullendi. Şimdi yay fishing ne yazacağımı biliyorum ben. Chat'e göstereceğim zaten ne yazacağımı size. Hemen bütün odunlarımızı attık. seksen altı oldu. Sönmeden hızlıca gidelim bir oltamızı alalım. Keşke şuradan. Hayır gelme işte kanka ya. Seninle savaşmak istemiyorum ki ben ya. Gel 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 gel. Hayırdır sen bana? Ha? Hı? Hı? Hayırdır? Hop. Şimdi eski çubukla buraya attığımızda buraya arkadaşlar ne yazacağımızı göstereyim size. Anam küçük harflerle. Yay fishing yazıyoruz ama ben denediğim için oyun bana ikinci denemenizde atmıyor arkadaşlar. İkinci denemede atmadığı için tek bir deneme hakkınız oluyor. O yüzden ben de şimdi biraz balık tutacağım. Bir somon gelirse güzel olur. Çünkü somon güzel açlık doyuruyor. Somon gelince sağdaki şey küçük oluyor. Canım çok az şey yapmam lazım canıma.
Son dört tane. Ateş sönüyor mu? Ateş sönmesine çok az kalmış. Et alacağım da balık da güzel. Ateşimizi bir beş seviyeye çıkartalım. Biraz şu balıktan bir tane ağzıma atayım da. Bu arada modlu versiyonunu istiyorsanız like atıp, ben niye burada ağaç kesiyorum ki? Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya eğer beş like gelirse arkadaşlar modlu versiyonunu oynayacağız. Gelmezse de oynayacağız. Koş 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 koş. Bu oyunda şey yapardım da Robux kazan kazanamadım Please Donate'den arkadaşlar. Bir tane daha ağzımıza atalım şeyden. otuz beş mi? Ne otuz beşi? Aa, geyik. Aa, ne olmuş lan geyiğe? Lan ne yapıyor bu? Böyle yapıyor ya. Abi oyun geliştiricileri gerçekten çok güzel yapmış. Ateş yakında sönecek ya. Şunu iki dakika kırırsam. Hop, hop. Bana bir tek mızrak lazım. Neden? Çünkü mızrakla şey yapabiliyorsunuz ya arkadaşlar. Hayvanları kolayca uzaktan öldürebiliyorsunuz ya. Bana bir tek mızrak lazım. Lazer topu falan lazım değil işte. Geçemiyorum o köprüleri. Yalnız fullleyelim. Şimdi benim harita yapmam lazım. Ah, madene geldik. Maden güzel bak. Maden üç tane kömür veriyor bize. Hem ateşi de fullleyebiliriz belki. iki. Bak bu sandıktan çok fazla mızrak veriyorsun. Bari bana da ver bir tane. Aa, iyi balta verdi, güzel. Oha, hatta ne üçü dört beş tane kömür veriyor. Ben bilmiyordum. beş. Evet, beş tane kömürümüz oldu. Basketbol yeri inşallah şey yoktur lan. Kurt tamam yok. Abi şu, bari şu demir sandıktan ver lan bana güzel bir şey. Hadi güzel bir şey ver lan. Aha, iyi çuval verdi, güzel. Son on tane yerimiz kaldı. Burada da kömür. Abi bizim kömürlerle ne alakamız var? Bizim kömürlerle alakamız yok. Burada da bir tane daha kömür var. Aa! Aa! Ne oluyor?
Aa, burada da kömür var lan, şanslıyız. Tüfek mermisi var, bunu kampa götüreceğim. Burada yüzde yüz radyo çıkacak. Yok, mermi çıktı, bunu da alalım. Oo, büyük tüfek mermisi de çıktı, güzel. Şimdi son on üç tane bir üç tane bir balık tutalım. Abi bir hadi lan somon da somon at lan bize bir tane. Aha somon. Hayır ya, çekemedim. Hadi bir tane somon gel lan. Hadi bak sonuncu. Lan nereye attım? Hadi lan. Aa. <laughs> Hala somon. Ya hayır ya, yine normal. Sardalya. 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 Şunu da dolduralım. Abi bak mızrak verdi. Çocuğu kurtarmaya gideceğim. Zaten çocuğu daha göremiyorum. Yes, deri gövde güzel. Deri gövde de güzel. İnacına çıkmadığı için hiç mutlu değilim. Ateşe döneyim. Aa, burada metal oluyor. Buradan alayım. Orada da kömür var abi. Her taraf kömür kaynıyor bu oyun. Keşke Kurtlarla doksan dokuz gece olsaydı oyunun adı. <sighs> Abi balıkçıda da şey var, ben onu görmedim. Topladığımız bütün kömürlere şey alsam yüzde yüz ağlarım. Şimdi bütün her şeyimi buraya boşaltıyorum ben. Hop iki. İki tane kömür. Tamam, iki tane kömür de attım, güzel. Tavşan ayak istiyor. Tavşan. Tavşan. Gel lan. Burada bir tane daha şey var. Oğlum bak ne olursun benim yüzümü kara çıkarma. Ne olur bir tane şey var lan. Bir tane şey çıkar da iki dakika ben şu şunları alayım. Gece yaklaşıyor. on saniye sonra gece olacak. dokuz, sekiz, yedi, altı. Ya tü o tüfek güzel. Tüfek mermisi vardı beyazı. Ya bunun da etrafını kurt sarmış. Hop aldım. Koş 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 koş. Çabuk koş çabuk koş yoksa geyik bizi yiyecek. Ha, geldik. Şimdi ben tüfek mermilerimi alıyorum. Ve tam kaç mermim oldu? on sekiz mermi. Ne diyor? Bir yerde ormanın derinliklerde geyiği çıkarmak istiyorlar. Hop. Hop. Ama ben bence şey yapayım. Ben neler topladım bu arada? Odun topladım değil mi geri kalanı? Geri kalanı. <laughs> Sabah altmış iki oldu. Aa, ne diyorum ben? <laughs> Şu balıkların yanında pişireyim ki pişmiş istarit diye. İstarit diye. Damaçlığım fullendi. Düşünsene güçlü balta atıyormuş, ağlardım. Hop. Zıplama. Heh. Yes. Aa, tavşan ayak verdi. Aa, bir ben boşuna harcadım. Oo. Tavşan ayağımı şuraya koyuyorum. Etlerimi burada pişireyim. Nyam. Nyam. bir, iki, üç. Şunları da ateşe koyayım da ateşi bir beş seviye yapalım. Ateş hiç ilerlemiyor. Havuç toplayalım mı abi? Sabah yemek yemek kasacağım ben. dört, beş, ha, sabah oldu direkt. iki dakika ateş sönmeden ben bir şey toplayayım da havuç toplayacağım. Tavşanların havuçlarını çalan ben. Ne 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 ne. dokuz. Hiç yatakla matakla uğraşmayacağım. Zaten video bitecek. on ikiye. on üç, on dört, on beş, üç tane. Aa, buradan şey tutuluyor, evet. Aa, buradan bir tane şey tutarak bütün şeyleri yapabiliyorum. Çocukları falan kurtarabiliyorum. Tutabilir miyim lan acaba? Ama tutamam değil mi? Dur bir deneyeceğim lan tutmaya. Aa, bu ne? O ne lan? Aa, akrep gelme, akrep gelme, akrep gelme. Seninle savaşmak istemiyorum. Canımı boşuna harcamak istemiyorum. Hadi geç olmadan iki dakika şunu tutayım ha. Çocuğu kurtaracağım hadi. Arkadaşlar bu arada yarın şey gelecek. Kareste işçisi gelecek. Onun da doksan dokuz gece gelmeyecek. Aa! Bir şey tutuyorum. Somon tutuyorum. Hayır. Hayır. Hadi. Ya lastik miydi? Boşu boşuna mı bekledim bu kadar? Anam. Bak. Ne olur balık ver. Alev balığı ver bana. Alev balığı. Videoyu bitireceğim hadi. Videoyu bitirmeden alev balığı alayım bir tane hadi ya. Burada ya Fishing yazsam ne olur? Ya Fishing.
Arkadaşlar bir şey daha geldi. yüzde yüz lastik yine. Çünkü lastik çok güzel metal veriyor. üç tane. Radyo gibi. Yes! Hayır! Hah. Lava el. Lava el. Lava el. Lava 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 lava. Bunu buraya koydum mu? Kurtu çektim mi? Kurt şey yapıyormuş. Yanıyormuş. Bunu yesem yüzde yüz öl. Aa, köpek, köpek balığı. Köpek balığına benziyor. Eğer bunu ben çocuğun olduğu yere koyarsam şey oluyormuş. Neydi o? Kurtlar yavaş yavaş şey oluyormuş. Ölüyormuş. Deneyeceğim sabah olunca. beş metal veriyor. Ateşi bir beş seviye yapalım. Hatta ne beş seviye? dört. Hatta beş. Ne dördü? Evet beş. Hayır, ıstatik ya lan. Ha. Istatik diye. İşte konuşamadım. Şuraya video bitmeden hemen hızlıca zaten ateş dört seviyede kalsın. Ne diyor? Bir yerde ormanın derinlikleri. Arkadaşlar iki dakika burada videoyu kesiyorum. Ee, sabah olunca açacağım çünkü yoksa video atamam. Arkadaşlar benim topladığım şu balığa ben hayran kaldım yalnız. Hatta göstereyim size. Şu balığa hayran kaldım. Bunu zor tutuyorlar. Bakıyor, görüyor musunuz? Hatta köpek balığına benzemiyor mu arkadaşlar? Bakın köpek balığına benzemiyor mu dişleri? Hemen iki dakika keseceğim çünkü on beş dakikadan uzun video yapmak, yapmayı sevmiyorum ben. Kestim. Ateş altmış altı oldu ve arkadaşlar şey oldu. Direkt ben çocuğun yanına gidiyorum tabii. Hemen çuvalımı aldım, lava M D. Hemen Dino nerede Dino? Dino. Hayır ya. Ha, bulabiliyorum tamam. Şimdi kurtlardan uzak bir yere koyacakmışım. Kötü bir grup ateşimize doğru ilerliyor. İlerlemesin. Ben bunu buraya koyduğumda kurtlar şey oluyormuş, ölüyormuş. Doğru mu bir bakacağız. Hadi. Olmuyormuş arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup beğenmeyi açmayı unutmayın. Çekilişler yakında başlayacak. Bay bay.